Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Pembe mavi boncuklu bozlarımızın torunu çift mavi boncuklu kuyrukları hemen hemen tamamladı arkadaşlar, abiler. Kuyruklarını tamamladığında da kendini iyice sıkılamaya başladı. Çökmeye de başladı. İnşallah başına bir iş gelmese çok güzel atışlı bir kuş seyredeceğiz. Hadi bakalım. Aferin. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım yeni gelen abiler kardeşler için. Ay maşallah maşallah. Arkadaşlar, abiler, altına şu anda kuşlarımızı açtım. İlk çalışmasında biraz yukarıdan aldı ama güzel kaçtı. Oyundan sonra da güzel yükseliyor, dinlendiriyor kendini. Aferin arkadaşlar, ikinci çalışmasını da yaptı. Aferin. Maşallah. Aferin.
Maşallah. Aferin. Arkadaşlar artık kuş inmeye niyetlendi. Kısa kısa daireler çizmeye başladı. İnişini gösteriyor. İnişini de güzelce yakalayalım. Aferin.
Evet arkadaşlar, abiler, inişini de bu şekilde tamamladı. Bugün elli beş dakika ilk tek uçumu elli beş dakika kanat salladı. Çok e, devreli başlamıştı. Sersemliydi. O yüzden ben bunun kuyruklarını aldım. Emin olduğum bir kuş için, e, kuş olduğu için kuyruklarını aldım. Kuyruklarını almasam e, kaybetmiştik kuşu. Çünkü çok ağır takladaydı arkadaşlar, abiler. Bir on beş günde e, yerde kendi haline bıraktım. İnce tüyünü tamamladıktan sonra kendi kendine zaten rahatlamıştı. Beni hiç yormadı. Bu yavrumuz da yine pembe mavilerden. O da aynı şekilde kuyruklarını aldım. Onu şu anda dinlendiriyorum. Bir on gündür e, yerde. O da artık rahatlamış. E, kafasını kaldıramıyordu takladan. Şimdi biraz rahatlamış. Birkaç gün sonra onu da uçurmaya başlarız inşallah. Şöyle şu kuşlarımızı içeri koyalım. Gelin bakalım. Bakın bu takladan gözünü açamıyordu. Kuyruklarını aldık. Bugün bayağı zorladı e, inmek için kendini çok yordu. Güzel mesafeler yaptı. Taklaları güzel, gezmesi güzel. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel olur diye ümit ediyoruz. Burada da yine e, uçacak yavrularımız var. Hazır kuşlarımızı Hazır kuşlarımızı hep buraya kapatıyoruz arkadaşlar. Bozbenekli kendini teke aldı. Yukarıdaki pembe mavi çok güzel. E, güdük olan. Yine pembe siyah erkek çok güzel. E, yukarıdaki pembe mavinin kardeşleri iki tane erkek. E, sağdaki çok güzel başladı. Bozkirli takkalımız e, geceye kalmıştı. Biraz kırgınlık var. Onu dinlendiriyoruz. Bu kuşumuz da karşıdaki bozumuz da dışarıdaki kuşumuzun yumurta ikizi. O da mavi boncuklu. O da kendini teke aldı. Onun da kuyrukları çatal. O fazla devreye düşmediği için onun kuyruklarını biraz çatal bırakmak istedik. Rahat olsun diye. Burada da yine yavrularımız büyüdü. Yine yumurtada yatanlar var. Yavruya kusanlar var. Bakın orada mirolar tekrardan yavruya kusuyor. Alttan da yumurta çektim. Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, birkaç gün içerisinde özellikle bu kuşlarımızdan sahiplendirmeler yapacağım. Ee, evdeki büyüyen yavrular, çünkü indirebileceğimizin çok çok fazlasını indirdik. Buradaki yavrulardan da yine isteyen olursa sahiplendirme yapacağız. Burada da baya baya bir yavru var. Bunların hepsini uçurup oynatma gibi bir şansımız olmadığı için buradan da sahiplendirmeleri yapacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.